Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için e, şifon, leopar şifon bluz diktim ve dikerken de e, sizler için video hazırladım. Öncelikle kumaşı iki kat yerleştirdim. Yarım metre kumaşı ikiye katladım ve ortasına, kumaşın tam ortasına bir çorba kasesi yerleştirdim. Kasenin hemen dibinden on yedi santimden işaretler alıyorum. Belli aralıklarla işaretlerimi on yedi santim üzerine işaret alıyorum. Ve en sonunda da kasenin çevresinden çiziyorum ve tam oradan e, kesiyorum kasenin kenarına kadar. Etrafından keserek volanımı çıkartıyorum ve ortadaki daireyi de kesiyorum ve volanım hazır. Bu şekilde iki kat volan, iki tane volan oldu iki kat kumaşa. Bunu yakaya yerleştireceğim. Ama öncesinde ilk işim e, volanın o etrafına, alt etek kısmına overlock çekip kıvırmak. İçe doğru kıvırarak yarım santimden dikiş dikmek ilk işim. Şimdi yine bir kumaşı ikiye katlıyorum. Ee, kalıbı, ön ve arka kalıbı herhangi bir kalıp olabilir. Hangi modeli beğeniyorsanız, hangisi vücudunuza e, uygunsa o kalıbı normal bir şekilde herhangi bir bluz keser gibi kesiyoruz. Ben e, bu kısmına V yaka yaptım, yakasına şu şekilde V kestim. Ama siz istiyorsanız normal e, istediğiniz e, yaka oyuntusunda kesebilirsiniz. Fakat ön ve arka bedenler, önleri ve arkaları dikişli olacak. Çünkü şu anda e, şu anda penslerinin işaretlerini alıyorum. Göğüsü pensli, esneme, esnemeyen bir şifon kumaş olduğu için. Şimdi ön hazır gördüğünüz gibi. Penslerini de diktim. Şimdi arka bedeni ayrı ayrı, bir arka bir ön ayrı ayrı dikiliyor. Diğeri de öyle. Omuzları dikiliyor. Bu da öyle. Yani ayrı ayrı parça hazırlıyorum. Omuzlar dikiliyor. Yan koltuk altları dikiliyor. Yani yan dikişleri dikiliyor.
Bu şekilde öncelikle hazırlıyor, hazırlıyorum. Şimdi hazırladım. Yanlarını diktim, omuzlarını diktim. Şimdi sıra geldi hazırladığım volanları tutturmaya. Volanların dediğim gibi e, dikimini yaptım hazır. Etek uçlarını, etek baskılarını yaptım. Önce overlock, sonra yarım santimden e, dikişini içe doğru kıvırdım, ütüledim. Şimdi volan kenar kısmını tutturuyorum. Bu şekilde e, iğne ile size göstermek için tutturuyorum ama ben direkt makineye dikiyorum. Makinede de hani direkt dikebiliyorum. Şimdilik iğne ile tutturuyorum. Gördüğünüz gibi iki de, ikisi de düz tarafı bana bakacak şekilde oluyor. Volanınki de bedeninki de. Bu tarafı da ayrı ayrı tutturuyorum. Burayı da böyle önü öne, arkayı da aynı şekilde tutturuyorum. Yani iki ayrı ayrı parça hazırlıyorum. Volanın ön kısmından volanın bir ucunu öne, bir ucunu da arka bedene tutturuyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Şu anda arka tarafını iğneliyorum. Ve e, o iğnelediğim bir ucundan bir ucuna volanı bedene dikiyorum. Bu şekilde iki tane e, ön ayrı ayrı parçalar oldu. Bir ön bir arka ayrı, bir ön bir arka ayrı ayrı parça hazırladım. Burası da arka kısmı. Yani şöyle oluyor. Volanları bedene tutturmuş oldum yani. Onlar dikişlerin arasında kalacak. Şimdi bir sonraki aşamada arkayı arka bedene tutturuyorum, dikeceğim. Ön, ön ortasında ön ortasıyla birlikte dikeceğim.
Burada isteyen e, farklı şeyler yapabilir. Ön ortasında patlı yapabilir veya arkasında boyundan geçmeli küçük bir e, biye, e, küçük bir e, kesik şeklinde, hani arkaya düğme şeklinde yapabilir. Ben e, yakası biraz derin olduğu için V, V olduğu için V yaka, geniş bir yaka açık olduğu için herhangi bir düğme ya da birit yapmadım. Şu anda ön ve arkasını iğneliyorum. Buralara dikiş atacağım. Burada volan arada kalmış oluyor yani. Hem ön arada, hem ön ortası arasında, hem arka ortası arasında. İki volanın kenarları arada kalıyor. Burayı da dikiyorum. Aynı şekilde ön tarafında dikiyorum. Ve şu anda dikilmiş hali bu şekilde gözüküyor. Burada e, kol oyuntusu isteyen kollu yapabilir. Burası şu aşamada kol takabilirsiniz. İsteyen kollu yapabilir, isteyen sıfır kol, isteyen yarım kol, ne istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şu an kol oyuntusu mevcut, yani e, kol takmaya müsait. Ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi kol da takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben e, volanı daha önceden bu şekilde hazırlamıştım. Overlock çekmiştim etrafına, kenarından. E, incecik de içe doğru kıvırdım ve ütüledim. Bir sonraki aşamada e, şu yakasının çevresine katlanmış biyeler satılıyor. Katlanmış biyelerden e, almıştım. Siyah biye takacağım. Şu an elimde görmüş olduğunuz biye saten kumaştan hazırlanmış bir biye. Bu hazır satılıyor. Kırta, e, şeylerde, tuhafiyelerde satılıyor veya kumaş malzemeleri olan yerlerde satılıyor. Bu şekilde arasına aldım bedeni, e, yakayı ve diktim. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Bunu kullandım. Bu şekilde e, açıp göstereyim size. Bunu kullandım yaka için.
Bu e, rulo halinde bu şekilde satışı mevcut tuhafiyelerde. Ve kol biyesi içinde kol evini de gizli biye tekniği ile çalıştım. Gizli biye tekniği de e, YouTube kanalımda diğer e, videolarımın arasında bulabilirsiniz. Aynı bu şekilde e, tarifini yaptım. Bu üç santim eninde olan başka bir biye. Böyle ikiye katlayıp dikimini gerçekleştiriyorum. Bunun tekniğini de ayrıca bir videoda anlatmıştım. Şu anda bluz bitti. Hazır. Beline de e, kemer taktım öylesine. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın lütfen.